Selamun aleyküm, merhabalar abi. Şimdi gelip gittiğim yerde denk geldiğim olayları şöyle ufak bir şiir yaptım. Şiirin orijinal adı galiba ama ben şiveyle konuştuğum için Ellehem diyeceğim. He, bir bakak neymiş. <clears throat> Sistematik bütün bu yapılanlar. Kader deyip uyuyorlar ellem. Bu öngörü değil, tam yaşananlar. Her bakanı, her bakanı görür sandın ellehem. Herkes doğru konuşuyor, bu yanlış nerede? En çok kim bağırırsa terazi denge. Muhafazakar alem işine gelende makarnaya spagettiye bir şey oldu ellem. Bilgisi zayıflar bağırıp çağırır. Küfür hakaret ederek haklı sayılır. La kamuoyu da tuhaf. Alkış tutar bayılır. Yediğimize içtiğimize bir şey oldu ellehem. Cumartesi pazar düğün salı mahkeme. Tek celsede düşer boştur perşembe. Hayırlı cumalar dindar aleme. Pazartesi tatil çarşamba yorgun ellem. Anlaşamadık, boşandık ama dost kaldık. Çıktıklarımızla birbirimize yatıya vardık. Kızı fışfışladık, oğlanı şımarttık. Ilımlı, ılımlı ahlaka geçtik ellehem. Ben Fas'a yazıldım, o Almanya'ya. Bir karma kavim geliyor var ya. Lan bu kader değil ki macera ama. Evlenmeye, evlenmeye niyet etti ellehem. Batı ile Arap'ın eseri gelen, kültür çatışması Türk'ten istenen, bir karışık kavim bizi bekleyen, biz bu yola çoktan çıktık ellehem. İnsan ömrü kısa 1000 yıl olmalı. Haftaları 10 gün, ayları yıla varmalı. Şu bizi bekleyen sazan sarmalı, bir aykırı felsefe oldu ellehem. Muhafazakar kimdir işine gelen, bir tatlı mazlum her yere giren, iyilikler önünü çıkarı gören, bu hayatı yazdın da okumadın ellehem. Hayallere ceza, rüyaya vergi, aydına esaret, uyuyana sevgi. Yazılır, çizilir gazete dergi, her yalana, her yalana inanıyorsun ellehem.